Zulmü alkışlayamam, zalimi asla sevemem. Gelin keyfi için geçmişe kalkıp sövmem. Biri ecdadıma saldırdı mı? Hatta boğarım. Boğamazsın ki. Hiç olmazsa yanımdan mı kovarım? Üç buçuk soysuzun ardından zağırlık yapamam. Hele bak namına haksızlığa ölsem tapamam. Doğduğumdan beridir aşığım istiklale. Bana hiç tasmalık etmiş değil altın lale. Yumuşak başlıysam kim dedi uysal koyunum? Kesilir belki fakat çekmeye gelmez boynum. Kanayan bir yara gördü mü yanar ta ciğerim. Onu dindirmek için kamçı yerim, çifte yerim. Adam aldırma da geç git diyemem. Aldırırım, çiğnerim, çiğnenirim. Hakkı tutar, kaldırırım. Zalimin hasmıyım ama Severim mazlumu İrticağın şu sizin dehşede Manası bu